Sen öleceksin.
Yani senin dediğin gibi. Belli ki burada bir para trafiği dönecek.
Hayır. Ölmeyeceğim.
Emin misin lan? Zarf marf olmasın?
Öleceksin.
Teyit ettim abi. Kapıdaki çocuklar akşam takılalım dedi. Olur dediler.
İyi tamam. Sen o arkadaşları takıl. Fazla da düşme peşine işin.
Hayır.
O İsa akıllı.
Vuruyor. Oh.
Tamam abi.
Oh. Oh. Bu ne? Oh.
Yusuf Bey.
Oh. No.
Aynen dediğim gibi olacak. Hocalar bu akşam Osman'ın orada paraları alacaklar.
Yanlış yere gittim.
Bu akşam bir gecenin sonu geliyor. Çakır Beyliler başta, masadaki herkes ölecek.
Baştan döneceksin dostum. Hayır. Senin için eminim ki çok büyük bir sürprizim var. Neymiş o? Al sana. Oh, geliyorum lan.
İş bitince bir bu kadar.
Dur bakayım.
Şimdi kaybol.
Eyvallah İsa abi.
Geliyorum lan. Al bunu.
Fatih.
Oh.
Buradan çıkınca bir şey aramasın değil mi?
Bunun notları ödeyeceksin. Ah.
Yok abi. Sen bana kıyak yapmıştın.
Ah.
Niye ikili oynayayım ki?
He, öderim sonra kardeş onu.
Ben nereden bileyim niye ikili oynayayım?
Onu bunu sonra öderim. Şimdi bırak ve işine git.
Bak şimdi kime kurt düşürdüm.
Oh. O kim lan? Oh. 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 Bırak lan ensemi. Oh.
30 yıldır Turkcell yöneticileriyle sizden milyonlarca euro aldı.
Oh. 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 Ah. Ah. Oh. Artık beni kimse durduramaz. Hem de kimse.
Getirmek
Kimse kimse kimse.
Bizimle kıran ilgili görüşmek istiyor. Ben de aradım.
Oh. Ah. Bırak beni.
Evin adamının ne işi varmış canım evimizde? Senin aklın hala yolda mı?
Kaç kaç.
Eski karımın sevgilisi evime gelmiş.
Of.
Ne yapacak?
Of.
Kirayı
Yat aşağı.
Sen bir annesin ya anne.
Oh.
Sonra inle bana
Oh. Oh.
Fatih benimle düzgün konuş.
Kaçıran bebek ki teyzendeki sen yok.
Oh. Beni bırak.
Kes sesini. Haddini bileceksin.
Oh. Bırak. Oh.
Kızılcık şerbeti.
Oh. Ah. Ah be dostum.
Siz de biliyorsunuz bak ben kız çocuklarına zaten burs veriyorum.
Al bunu.
Tamam da Akif Bey şantaj yapmak ne demek ya?
Hem de şunu.
Şantaj ne şantaj?
Tamam geç içeri sen. Geç.
Al. Oh. O zaman sana bunu. Arkadaşlar durun. Reklam çıktı.
Ne gülüyorsun ya? Kızım ne gülüyorsun?
Kapatacağım.
Manyak.
Oh.
Hak ettin.
Oh. Oh.
Ay kankacığım.
İşte öyle ölürsün.
Sen de Allah aşkına gelmeseydin.
Gördüm. Oh.
Yakalanıyorsan
Oh. Üstüme düşmeseydim.
yapma. Cansu da yakaladı. Kimden kimden yakalanmaz.
Sen madem söylüyorsun.
Uç uç.
Ben niye gerçeği söylemedim?
Nasıl söyleyeyim? Hı?
O o o o.
Nasıl söyleyeyim? Sen söyle. Çünkü ben senin kardeşini öldürdüm diyelim, alnından çat diye bırakayım.
Of.
Değil mi? Ne güzel kurtardık işte ayrıca, nedir yani?
Aa, benim.
Tövbe estağfurullah ya.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Tamam, ne kadar senin bu ayakkabı, ne kadar vereyim de attım hadi.
O kaç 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 oraya oraya. Oraya.
Bentley Tapanca. 30 yıldır Turkcell yaptıklarıyla sizden milyonlarca bir olsun var ya, o hiç eksik olmadı.
O. O. Sen şimdiden bittin lan.
Masraf yoksa mesela her yaptığınız işlemde böyle sırtınıza yüklenen masraflar
Hayır. Ah, o bunu parazitin çıkar.
üstelik daha iyi. Duvar arasında kaybolan bir bankacılıkla her şey artık dört duvar arasında sıkışmış bankacılığı değiştirmenin vakti geldi.
Parazitimi çıkaramayacaksın asla. Oh.
Şimdi yepyeni bir bankacılık.
Burada sıkışıp kalmayacağım.
Banka bambaşka.
Kalacaksın.
Türkiye'nin ilk dijital bankası.
Hem de çok iyi kalacaksın.
Hayat Finans.
Hem de çok iyi.
Ya ne yazdı ama?
Ya ben neler çektim, sen bir de bana sor.
Orada kalmaya devam et. Ah. Oh. Oh. Al şunu. Ah. Sonunda kurtuldum. Beni duvara attı. Sana göstereceğim. Sana iyi göstereceğim. Asıl şimdi gör. Sen benim en büyük düşmanımsın. Sen ne diyorsun? Oh, beni bırak artık dostum. Oh, bırak.
Bu evin hanımı benim.
Geldi.
Sabah sabah canımı sıkma.
Ah. Hayır, al bunu. İşte. Bırak onu. Sen adam mı oldun ulan? Geleceğim senin oraya. Oh. Beni bırak.
İstediğiniz artık tavuk dünyasında kendi tabağını oluşturun.
Sen kafana bir tane çakarım.
Çeşit çeşit tavuk lezzetlerinden istediğinizi seçin.
Bırak. Sen burada kal. Ona zarar verme.
İki çeşit makarna ya da patatesten birini ekleyin. Salata veya sebzeyle tabağınızı tamamlayın.
Oh. Ah. Seni.
Bak. Sana en güçlü. Sen burada öleceksin. Hayır.
Kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının nefis Algida çilek lezzetiyle mükemmel buluşması.
O zaman bunu al. Oh. Oh. Al bunu. Oh. Bunu da al.
Karşınızda yepyeni Algida Milka Stick. Mük buluşma.
Gerçekten.
Hangi yolda için bugün çağır?
Oh. Oh. Bunu da al.
Maşallah hayalleriniz gerçek olsun.
Oh. Bu ne? Oh.
Hangi yol için bugün çağır?
Oh. Oh.
Cif'in en güçlü hali. Yeni nesil Cif Krem.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım bunu.
Geliştirilmiş formülü sayesinde ekstra hızlı durulama sağlar.
Oh.
En zorlu kirlere karşı zahmetsiz temizlik sunar.
Oh. Al bunu. Oh.
Yenilenen yumuşak dokusu öyle hassas ki yüzden fazla yüzeyde kullanılabilir.
Yeter. Çok güçsüz kaldım.
Yeni nesil Cif Krem ailesi şimdi yeni altın ışıltısıyla.
Oh. Oh. Sonunda. Artık seni öldürmeye başardım.
Kendinle olan mücadele.
Evet. Sen artık yerdesin.
Bizim için hayallerde, gerçeklerde Paris.
Beni yerde sanma.
Olimpiyat oyunları resmi e-ticaret hizmetleri partneri Trendyol minilerin yanında.
Yerde gökteyim. Yaşamlı milletim.
Polison'da herkesi memnun edecek bir renk var.
Sen millet bile değilsin. Sen direkt TV kafasın.
Mesela sen bu işi biliyorsun Neslihan.
Sen de speaker kafasın. Sana ne oğlum?
Mavisi var.
O zaman sana da sana ne?
Boyanın üstünü bayağı kapatmış ha. Beyazı da.
Oğlum bırak lan beni.
Ben kendi evimi de bununla boyuyorum abla. Yeşili de var. Ustaların ve evini boyatanların
Düştüğün zaman silahındaki bombayı kullanırsın zaten hep. Onu çıkarsam neler kalmıştı ne orada. Aa! Bana vurma artık, atma bunları. Bana çok acımasız geliyorsun.
Olimpiyat koleksiyonuyla hayaller de gerçekler de senin tarzın.
Çok acımasız geliyorum ha.
Şimdi olimpiyat koleksiyonunu Trendyol Mila'da keşfet.
Geliyorum o zaman. Aa. Numaranı ver oğlum. Ah, kaçtı. Ya, sıra bende. Yanımdan geçtin. Sen de geçtin. O zaman al bunu. Başka senaryo mu bilmiyorsun sen ulan? Aa, geçemiyorsun ki. Oh.
Kardeşim gelmeden ne susarım ne de bir yere giderim.
Oh, al bunu.